Hayırlı işler hocam, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim Sayın Hocam.
Sormak istediğiniz soruyu alabilir miyiz?
Sayın Hocam, öncelikle hayırlı Ramazanlar dilerim.
Teşekkür ederim cümle ümmet olarak.
Gün içerisinde çalıştığımız için yoruluyoruz. Sabah tekrar işe geldiğimiz için sahura kalkıp kalkmamanla ilgili bir soru sorayım dedim. Yani dinimizce sahurun önemi ne kadar önemli?
Çok değerli kardeşim, imsak sorusuna, efendim sahur sorusuna cevap verelim inşallah. Malumunuz oruca başlama vaktine, zamanına biz imsak diyoruz. İmsak vaktinde oruca niyet etmek kastıyla kalkıp hazırlanan yemeklerden ve içeceklerden istifade etmeye ise sahur diyoruz. Her fırsatta sahura kalkmayı tavsiye eden, teşvik eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Sahura kalkınız. Zira sahurda bereket vardır. Diğer bir hadislerinde ise Efendimiz sahurun tamamıyla terk edilmemesi gerektiğini ve bir yudum su ile bile olsa efendim sahurun yapılması gerektiğini tavsiye ederler. Dahası sahura kalkanların Allah'ın rahmetine ve meleklerin duasına mazhar olacaklarını müjde ederler. Dolayısıyla bu hadislerden de yola çıkan alimlerimiz, fıkıh alimleri sahura kalkmanın sünnet olduğuna hükmetmişlerdir. Unutmayalım ki biz her sahura kalkışımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnetini yerine getiriyor ve onun hoşnutluğunu kazanıyoruz. Onun için sahurun bereketinden azami derecede istifade etmeye gayret edelim inşallah. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.